Evet. <laughs> Similan'a gidiyoruz.
Acayip konforlu.
<laughs> Yok, konforlu bir yol.
Baksana bir santim ara bırakmış ya adam.
<laughs> Hemen göstereyim. Kaç santim ara var. Tampon tampona.
Direkt pasajdayız.
Gerçekten hiçbir şey umurunda değil.
Arkadaşa narkoz verdi. İşte anne, işte aşk.
Sabah araca bindiğimizde 4 tane Japon muydu onlar? Artık Japon muydu?
Kore
Birileri vardı. Korelidir belki. Onlar vardı araçta.
Ferrari kullanıyor, Ferrari.
<laughs> Tayland'da bence ehliyet vermiyorlar kimseye. Herkes ne kadar biliyorsa o kadar kullanıyor aracı.
ne kadar?
Yani Hüseyin <laughs>
Hüseyin abi daha Çanakkale'ye gelmedik. İstanbul Çanakkale.
Kadınlar geberecek.
Midem yer değiştirdi.
az sonra şey yazacak. İpsala sınır kapısına <laughs> hoş geldiniz. O kadar hızlı gidiyor yani.
Ülkeyi dolaştım.
Kapısına. Genelde bir hızlı gitme sevdası var hepsinde. Yıllardır bu böyle. Araçlar da çok konforlu olmadığından
Bir de tampon tampona gitme var.
tampon tampona da bayılıyorlar.
Bak öndeki 3 kişinin hemen yanına bizde.
Bir dakika hemen göstereyim. İşte muhteşem taşımacılık. Taşımacılık diye ben buna derim. Bakalım şoförümüz uyuyor mu? <laughs>
Ya kafasını dışarı çevirmiş.
Şoför kafasını dışarı çıkarmış. Sabah kahvaltısında tavuk çorbası veriyorlar. Reçeller, kızarmış ekmek, sosis, kurabiyeler, soğuk içecekler ve sıcak içecekler mevcut. Burası Tayland'ın en kuzeyindeki Phang Nga Limanı. Nai Harn'dan buraya gelişimiz yaklaşık 2 saat sürdü. Adadan çıkmanız gerekiyor bu limana gelmeniz için. Similan turlarının hepsi bu limandan gerçekleşiyor. Çeşitli şirketler var. Biz bugün SeaStar'la geliyoruz. Biz bu tur için 2300 baht ödedik. 2900 baht ya da 3150 baht arası değişiyor fiyatları. Güzel bir tur olacak. Daha önce de Similan'a gittik. Bakalım bugün bizi neler bekliyor.
But here today you go to. Thank you so much. And who know what does Similan mean?
I know. No, number 9, yes?
Ooh. Thank you so much. They have all together. How many islands? All together.
Nine islands, oh?
Oh, give me back, huh? Totally now, 11 island. Why two more? Number 10 here, got Bon. And number 11 here, got Tachai. So that mean now 11 island, but still mean 9. Okay? And you will see island arranged from south to the north like this. Our program today, we start from 4 to 9.
Gidiyor be abi.
ของตุรกีใช่ไหมคะ
Wow. 4 numaralı adadayız. Daha önce 3 farklı şirketle Similan Adası'na geldik. SEASTAR isimli şirket ve inanılmaz sistemli çalışıyorlar. Muhteşem bir öğle yemeği. Similan Adası 9 adadan oluşan bir ada topluluğu. Normalde 11 ada ama ikisi turizme açık değil. Şu anda 4 numaralı adadayız. Adını unuttum, kusura bakmayın. Öğle yemeğimizi yedik az önce de gördüğünüz gibi. Şimdi 1 saat 15 dakika yüzme molamız var. İnanılmaz bir plaj. Çok güzel. Şansımıza da boş, çok kalabalık değil. Gelirseniz muhakkak Similan'a uğruyorsunuz. Uğramadan dönmüyorsunuz.
Evet, Mediş, Fabian, Ezgi vazgeçti. Yukarıya ben, Mesut ve Hüseyin abi çıkacağız. Bu eşsiz deneyimi sizin için yaşayacağız. Gerçekten çok zor şartlardayız. Aynı Raçi Adası'ndaki gibi kumlar bembeyaz, deniz turkuazdan öte ve hava çok sıcak.
Çok sıcak abi.
Evet, Similan 8. adadayız. Şu arkamda gördüğünüz yukarıdaki şu kaya. Yılda 50 bin post atılıyor Instagram'a. Yılda 50 bin post. Eğer sizi deniz anası ısırırsa Morning Glory'yi koparıp biraz çiğneyip üzerine koyduğunuz anda bütün ağrınız geçiyormuş.
Keep left, keep left, keep left, keep left.
Do you need help?
My hand in here, watch out your hand here.
Evet beyler, ne diyorsunuz?
Abi acayip bir tepeye çıktık. Anlatılmaz yaşanır. Muhteşem ötesi.
Şu var arkamızda.
Hani böyle derler ya, kaya nerede kaya diye. Aa işte al. Al işte.
Koca bir kaya var. Al kaya.
Kaya. Al.
Peki abi deniz?
Denizi göster istersen abi. Böyle anlamazlar bak. Bak, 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 bak.
Ba.
İşte çekil oradan.
Ba.
Bak.
Ba.
Çekil kızım oradan.
Ba.
Şey, bak.
Ba.
Oh yeah. Bu nedir abi?
Oh yeah.
Dön dön, bitmedi daha. Dön, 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 dön.
Burası denizse biz...
Bitmedi daha. Dön, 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 dön.
Bitti mi? Bitmedi.
Yo, yo bitmedi.
Okyanus abi. Andaman.
Al, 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 al.
Al. Derya deniz. Görmeden
Olmaz.
ölmeyin.
Ölmeyin. Evet. Kesin.
Hüseyin diyor abi.
Heh. Söyleyeceğim peki ne biliyor musun?
<laughs> Ne abi?
Tayland askeri.
Ah.
Çöplere bakar. Ben kendimi çekiyorum seni.
Seni çekiyorum abi.
Hep kötü çekiyorsun.
Mesut, sabah transfer aracına bindiğinde böyle bir şey bekliyor muydun?
Beklemiyordum. Açıkçası beklemiyordum. Ya bu geldiğimiz en iyi tur bence. Gerçekten inanılmaz. Eğer Tayland'a geliyorsanız en büyük özellik ne biliyor musunuz? Doğal çorabınız oluyor bakın. Beyaz çorap.
Beyaz çorap. Mesut bu bel dibi uydu kentin yerini tutmuyor tabi ama yine de iyi yani. Ve aşağıya indik tekrar. Şimdi denize gidiyoruz. Gerçekten çok güzel bir manzaraydı.
Selamünaleyküm.
Aleyküm shalom. İnanılmaz.
Hani görüyorsunuz ya böyle fotoğraflarda, Tayland'da falan fotoğraflar kayık yüzüyormuş gibi.
Heh.
Kayık böyle havada duruyormuş gibi oluyor. İşte orası burası.
Şimdi Hüseyin havada duruyormuş gibi şu anda.
Şimdi ben havadayım bak. Bak havadayım şu an.
<laughs>
Bak.
Bak laps.
İnanılır gibi değil.
Bak laps.
Laps.
Ama renk kattım buraya bak. Şortumla renk kattım bak.
Evet abi.
Turkuazla ne?
Turkuaz'da inanılmaz uçtun.
Ya.
Turkuaz'da turuncu. TT. Mesut. Lagun almışsın birader.
Evet. Gördüğünüz gibi. Ama oturmuyorum. Arada bir geliyorum.
Senede kaç gün geliyorsun buraya?
Arkadaşlarım. Senede işte bir hafta falan. Oh yeah. Zargana. Bak.
Hüseyin abi havada. Hüseyin abi seni uçarken görenler var.
Abi işte orası burası bak. Hoppa.
Size inanmıyorsunuz ama gerçekten şartlar çok zor. Bakın hani suyun içindeyiz şu anda.
Çok zor, yürüyemiyoruz.
Yürüyemiyoruz çünkü kum un gibi
Un, un.
ve hani ayağınızın altından kayıyor. Tam basamıyorsunuz. Rahatsız edici bir durum. Bir de hava çok sıcak.
Evet ya.
Bakalım buradan çıkabilirsek iyi.
Hava çok sıcak.
Shots you like here.